Evrenin çok büyük bir kısmını oluşturduğunu düşündüğümüz şey aslında hiç var olmamışsa. Gerçekten beni de çok heyecanlandıran bir çalışmadan bahsedeceğim. Çünkü evren algımızı kökten değiştirecek sonuçlara neden olabilir. Bu kez de konumuz karanlık, ancak gerçekten önemli bir konuda, kozmolojinin önemli bir konusunda işler biraz karışmak üzere. Ve bu videonun konusu da işte tam olarak bu. Eğer karanlık enerji aslında hiç var olmamışsa. Evren büyük patlamadan bugüne doğru gelişirken bazı dönemlerde bazı kuvvetler evreni domine etmiş. Örneğin enflasyon teorisine göre evren büyük patlamadan belki öncesi belki sonrası tam olarak emin değiliz. Belki de enflasyon dediğimiz şey büyük patlamayı hazırlayan ilk koşulları yaratmış olabilir. Büyük patlamadan önce veya sonra çok kısa bir zaman diliminde gerçekleşen bir süreç. Evren inanılmaz bir hızda genişliyor. Enflasyondan sonra ise radyasyonun baskın olduğu bir evren görüyoruz. Daha sonra maddenin baskın olduğu bir evren var. Son beş milyar yıldan bugüne doğru geldiğimizde karanlık enerjinin domine ettiği, baskın olduğu bir evren içerisinde yaşıyoruz. En azından bildiğimiz bu. Peki karanlık enerjinin var olduğunu nereden biliyoruz? Evren hakkındaki belki de en büyük soru işareti bu. Karanlık enerji. Nasıl bir şey? Gerçekten var mı yok mu? Evrenin makro ölçekte yapısını nasıl etkiliyor? Onun hakkında bildiğimizi zannettiğimiz şeyler acaba gerçekten doğru mu? Karanlık enerjinin olması gerektiğine dair fikirler aslında bin dokuz yüz doksan sekiz ve bin dokuz yüz doksan dokuz yıllarındaki iki çalışma sonucu ortaya çıkıyor. O dönem aslında yapılmak istenen evrenin genişleme hızının yavaşladığını, yani evrenin giderek bir süre sonra içe çökeceğini ispatlayacak gözlemler. Yani bunu yapmak istiyorlar aslında. Ancak buldukları şey evrenin yavaşlamasını bir kenara bırakın, aslında evrenin ivmelenerek genişlediğini gösterdi. Çalışma süpernova gözlemlerine dayanıyor. Tip bir A türü bir süpernova patlaması var. Bileşen bir beyaz cüce, beyaz cüce madde alınca bir yerden sonra patlıyor ve kendine özgü bir ışık eğrisi gösteriyor. Siz ışık eğrisinin nasıl olduğunu bildiğiniz için o cisim ne kadar uzakta ise ve ne kadar uzakta ise o kadar sönük görüneceği için evrenin genişlemesini de hesaba katarak evet şu uzaklıkta o süpernova patlaması bu kadar sönük görünmeli diyorsunuz. Ancak bir bakıyorsunuz olması gerekenden daha sönük çıkıyor. Bundan hareketle evrenin son beş milyar yıldır ivmelenerek genişlediğini düşünmeye başladık bin dokuz yüz doksanların sonundan bugüne doğru geldiğimizde. Daha sonra ise kozmik mikrodalga fon ışınımına baktığımızda evrenin düz olduğunu anladık. Burada kastedilen şey birbirine paralel çizilen iki doğrunun evrende ilerledikçe, yeterince büyük ölçeği dikkate alırsanız, evrende ilerledikçe hala birbirine paralel kalması. Düzlükten kasıtı yoğunluk olarak da şöyle ifade edebiliriz. Evrenin ortalama yoğunluğu kritik yoğunluğa neredeyse eşit.
Ve fon ışınımına bakıldığında hesaplanan madde yoğunluğunun yüzde otuzunu, sadece yüzde otuzunu madde ve karanlık madde karşılıyor. Peki yüzde yetmiş nerede? İşte o yüzde yetmiş karanlık enerji dediğimiz şeydi. Karanlık enerjinin varlığını gösteren diğer bir şey ise baryonik akustik salınımlar. Bunların büyük patlamadan hemen sonra oluşan ses dalgalarının gidebildiği maksimum mesafe var. Büyük patlamadan kozmik fon ışınımına kadar geçen sürede alabileceği maksimum mesafe yüz elli megaparsek, yani yaklaşık beş yüz milyon ışık yılı. Buna ses ufku da deniyor. Yani galaksi kümeleri gözlemlerine baktığınızda evrene yeterince büyük ölçeklerde bakarsanız, yani beş yüz milyon ışık yılından daha da büyük ölçeklerde bakarsanız bu salınımı görebiliyorsunuz. beş yüz milyon ışık yılı yaklaşık olarak bulunduğumuz yerel galaksi grubunun elli katı kadar büyük bir mesafeye denk geliyor. Ve karanlık enerjinin diğer kanıtı ise şu. Eğer karanlık enerji zannettiğimiz gibi bir şeyse, yani kütle çekiminin aksi şekilde davranıyorsa, kütle çekimi maddeyi toplamak isterken karanlık enerji maddeyi birbirinden ayırmak istiyorsa, çok geniş ölçeklerden bahsediyorum. O halde günümüze doğru geldiğimizde, evrenin tarihine baktığımızda günümüz evreninde galaksi kümeleri ve büyük yapıların, kozmik ağ yapılarının oluşumunun yavaşlamasını bekleriz. Çünkü karanlık enerji o oluşumlara engel oluyor olmalı eğer karanlık enerjinin domine ettiği bir evrende yaşıyorsak. Ve gözlemler de bunu doğruluyor. İşte bunlar karanlık enerjinin var olduğuna dair ipuçları ve gözlemsel kanıtlar. Standart kozmolojik modelde karanlık enerji önemli bir bileşen. Yani karanlık enerji olmadan standart kozmolojik model de olmaz. Standart kozmolojik modele göre evren geniş ölçekte, en azından birkaç yüz milyon ışık yılından daha geniş ölçekte homojen ve izotropiktir. Homojenlikten kasıt evrenin neresine bakarsanız bakın, o devasa ölçeği düşünerek her yerde madde dağılımı neredeyse aynıdır. İzotropik olmak ise evrene hangi yönde bakarsanız bakın, o büyük ölçeği düşünürsek yönden bağımsız olarak gördüğünüz galaksi sayısı da aynıdır. İzotropinin söylediği de bu. Elbette herkes standart kozmolojik modelin tam olarak doğru olduğunu düşünmüyor. Onu yıkmaya çalışan en önemli teorilerden birinin adı Timescape Cosmology. Bunu şöyle çevirmek lazım: çoklu zaman kozmolojisi veya homojen olmayan evren kozmolojisi. Neden çoklu zaman kozmolojisi dediğim birazdan daha anlamlı hale gelecek. Çünkü ana aktör genel görelilik. Homojen olmayan evren modeli şunu söylüyor. Bizim gördüğümüz bu yoğunluk farklılıkları geniş ölçekte evrenin doğasına etki ediyor. Bu teori ilk kez iki bin yedi yılında ortaya atılıyor. Homojen olmayan evren kozmolojisi evren genişlemiyor demiyor. Evrenin genişlediğini kabul ediyor ancak evrenin ivmelenerek genişlemediğini söylüyor.
Bu teori genel göreliliği kabul ediyor. Zaten asıl neden de o. Genel göreliliğin söylediği kütleler uzay zaman örtüsünü büker gerçeğinden hareketle bu sonuca varıyor. Ve karanlık enerji denilen şeyin aslında fiziksel bir kuvvet olmadığını, fiziksel bir şey olmadığını, sadece illüzyon olduğunu söylüyor. Peki bu illüzyon nasıl gerçekleşiyor? Galaksi kümelerinin yoğunlukta bulunduğu bölgeler daha yoğunken o galaksi kümeleri arasındaki uzay, void dediğimiz o boşluk daha az yoğun. Ve evren homojen bir yapıda olmadığı için bir gözlemci evrenin çok uzaklarındaki bir cismi gözlediğinde zamanı ve mesafeyi yanlış hesaplayabilir. Çünkü yoğunluğun yüksek olduğu yerlerde zaman, yoğunluğun düşük olduğu yerlerdeki zamana kıyasla daha yavaş akıyor. Nasıl ki biz dünya yüzeyinde yaşayan insanlar için zaman, Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki astronotlara kıyasla daha yavaş akıyorsa. Bu bir gerçek. Bu ölçekte bile hesaplanabilen bir gerçek. Örneğin bizim bulunduğumuz bölgede, yani galaksimizin bulunduğu bölgedeki yoğunluk evrenin ortalama yoğunluğuna çok yakın. Ve burada zamanın akışı, evrenin o boş dediğimiz galaksi kümelerinin nadir bulunduğu bölgelerdeki zamanın akışına kıyasla daha yavaş. Yani o boşluk denilen bölgelerde zaman aslında daha hızlı akıyor. Kime kıyasla? Bize, gözlemciye kıyasla. Evrenin bir tane saati yoktur. Aslında bu model bunu baz alarak gördüğümüz o şeylerin aslında gerçeklik olamayacağını, ivmelenmenin aslında gerçekten ivmelenme olmadığını, optik bir illüzyon olduğunu söylüyor. Bu da şu anlama geliyor. Benim gözlediğim süpernova patlamasının parlaklığındaki o düşüklüğün nedeni evrenin ivmelenerek genişlemesi değil. O bölgenin genişlemek için daha fazla zamana sahip olması ve bu nedenle süpernovanın olması gerekenden çok daha uzakta yer alması. Kütle sadece uzaya nasıl bükülmesi gerektiğini söylemiyor. Aynı zamanda zamana da nasıl bükülmesi gerektiğini söylüyor. Yani ivmelenerek genişleme diye bir şey yok. Dolayısıyla karanlık enerji diye bir şey yok. Ancak burada bir şeyin altını çizmek lazım. Karanlık enerjinin var olduğunu gösteren tek şey evrenin ivmelenmesi değil. Belki karanlık enerji gerçekten uzay zaman dokusuna ait bir özellik, ancak farklı uzaklıklarda evrenin farklı bölgelerinde veya evrenin tarihi boyunca farklı davranabiliyor. Nitekim DESI denilen bir proje böyle bir şeyin olabileceğini gösterdi. Standart kozmolojik modele göre evren genişlerken madde yoğunluğu azalabilir. Buna karanlık madde de dahil. Ancak karanlık enerjinin yoğunluğu hep sabittir. DESI projesiyle ortaya çıkan sonuç bunun böyle olmayabileceğini gösterdi. Yani sonuç olarak karanlık enerji hala olabilir. Hala evrenin en büyük bileşeni, adına karanlık enerji dediğimiz o şey olabilir artık her neyse. Ancak onun fiziksel doğası zannettiğimiz gibi olmayabilir. Yeni çalışma duyarlı süpernova verileri alıyor ve bu verileri analiz ederek aynı sonuca ulaşıyor.
Ve orada görülen ivmelenmeyi uzay zaman dokusunun bükülmesi, madde yoğunluğunun yüksek veya düşük oluşu ve gözlemcinin zaman ve mesafeyi farklı hesaplayabileceği gerçeğinden yola çıkarak açıklıyor. Standart kozmolojik model küçük ölçeklerde böyle çukurlar olsa da, uzay zaman geometrisi çukurlarla ve tepelerle dolu olsa da ona yeterince uzaktan bakarsak gördüğümüz şey düz bir evrendir der. Yani paralel çizgiler paralel kalmaya devam eder. Bu şuna benziyor. Dünyaya uzaydan baktığınızda okyanuslar pürüzsüz düz görünür. Her ne kadar üzerinde o an dev dalgalar olsa da. Homojen olmayan evren modeli tabii ki mükemmel değil. Hatta standart kozmolojik modelle kıyaslarsak daha fazla çıkmazları var. Örneğin evrendeki o yoğunluk farklılıkları ortalama olarak tüm evrene nasıl etki ediyor? Bunu nasıl ölçebiliriz? Ve DESI projesiyle ortaya çıkan ve sabit karanlık enerji fikrini yıkan, aksine zamanla evrimleşen bir karanlık enerji senaryosunu ortaya çıkaran o sonuç da çok önemli. Yani standart kozmolojik model de elbette mükemmel değil. Onun da yanıtlaması gereken birçok soru var. Açmazlarından biri de şu: Hubble gerilimi. Kozmik fon ışınımı yoluyla hesapladığınız Hubble sabiti ile tip bir A süpernova verisi kullanarak hesapladığınız Hubble sabiti farklı. İkisi farklı şeyler söylüyor. Ve ikisi de yeterince duyarlı bir şekilde farklı şeyler söylüyor. Öklit Uzay Teleskobu veya Nancy Grace Roman Space Telescope gibi uzay teleskopları sayesinde elde edilen veriler daha fazla sayıda tip bir A süpernova verisi almamızı sağlayacak ve bu da devasa sorulara yanıt bulmamızın önünü açacak. Gördüğünüz gibi evrenin çok büyük bir kısmını oluşturduğunu düşündüğümüz o şey artık nasıl bir şeyse ciddi sorun olmaya başladı. Hangisi doğruyu söylüyor? Karanlık enerji var mı? Yok mu? Evren son beş milyar yıldır ivmelenerek mi genişliyor yoksa normal bir genişleme mi yapıyor? Bu soruya yanıt vermek gerçekten zor. Çünkü evren zihnimizin çok ötesinde, çok büyük, çok karmaşık ve inanılmaz bir yer. Evrenin karanlık yüzü, karanlık enerji konusunda, hatta karanlık madde konusunda önümüzdeki yıllarda daha fazla çalışma göreceğiz. Belki bu çalışmaların bazıları ders kitaplarındaki o konuları değiştirecek şekilde olacak. Evet, heyecanlı zamanlar bizi bekliyor. Bu videoda karanlık enerjinin doğasından, onu nasıl belirlediğimizden veya belirlediğimizi zannettiğimizden ve karanlık enerjinin olmama olasılığını ileri süren, yoğun olmayan evren modelinden bahsettim. Ve bu konu hakkında yapılmış yeni bir çalışmadan bahsettim. Öyle görünüyor ki bu konuda önümüzdeki yıllarda çok ciddi çalışmalar olacak ve bu çalışmalar yeni teleskoplarla paralel ilerleyecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın sevgili dostlar. Ve elbette herkesi, bu videoyu izleyen herkesi kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Şimdiden hoş geldiniz. Yüzlerce videodan istifade edin. Yenileri yolda. Yani benim gözlediğim süpernova patlamasının parlaklığındaki düşük Düşük. Evrenin başlangıcından beri başımıza musallat olan şey bugün bile hayatımızı etkiliyor arkadaşlar. Enflasyon. Canım, artık düş yakamızdan.